Merhaba arkadaşlar. Geçmişte çok büyük, dört büyük güreş arasında yer alan Kumluca yağlı güreşleri artık lig dışında kalmasına rağmen yine de e, çekişmeli güreşlere sahne oldu. iki bin yirmi beş Kırkpınar bayağı bir çetin geçecek gibi duruyor. Özellikle genç pehlivanlar arasında. Bunun da sinyallerini aldık bugün bu güreşlerde. Herkes favori güreşçisini yorumlara yazsın. Başlayalım, neler yaşanmış. İlk turdayız. Orhan Okulu'nda bu Down sendromlu arkadaşlarla olan desteği çok güzel. Yağlı güreş adına. Ali Gürbüz Kaan Kaya mücadelesi. Ali Gürbüz yine klasikleşen bitirişini yapacak. Kimisi serptirme diyor, kimisi ayak çıkması diyor. Bilmiyorum doğrusunu, yani yağlı güreşin içindeki isimler bile farklı farklı söylüyor. Burada Orhan Okulu İsmail Güzel sanırım, evet. İsmail Güzel'i artık son zamanlar yaşayan bir pehlivan. Çok iri cüsseli olmasına rağmen artık son zamanlarını yaşıyor. Burada Yusuf Can Zeybek Menderes Altı çok rahat geçiyor. Ertuğrul Dağdeviren'i görüyorum arkada. Ertuğrul Dağdeviren'i de ilk defa izledik. Burada Kürşat Korkmaz rahat kazanmış. Mustafa Taş Kırkpınar'ın favori birincilik adaylarından. Tanju Gemici'yi mağlup ettik. Tanju Gemici de yeni evlendi. Bu sene de çok umut vaat edeceğini zannetmiyorum Kırkpınar konusunda. Burada güzel bir güreş oldu. Cengizhan Şimşek, Furkan Durmuş Altın. Özellikle Furkan Durmuş Altın'ın puanlamaları çok çekişmeli geçer. Burada Cengizhan Şimşek'i de ilk kez izliyoruz. Cengizhan Şimşek burada galip geldi. Osman Kan Ali Yanatma'yı mağlup ediyor burada. Ara ara pa- parlayıp sönen Mustafa Batu burada puanlamada galip geliyor. Serkan Serttürk'e galip geliyor. Burada Yalçın Uncül de Fatih Atlı gibi ismi ilk turda mağlup ediyor. Puanlamada. Güzel de bir iniş yapmış.
Yıldıray Pala Ertuğrul Dağdeviren'de ilk güreşi. Ertuğrul Dağdeviren de eski formundan çok uzaklarda. Yıldıray Akın Salih Erinç'i mağlup ediyor burada. İkinci turdan itibaren çok güzel güreşler oldu zaten. Burada da Ali İhsan Batmaz Bekir Yücel'i üçüncü ihtarla mağlup ediyor. Bu üçüncü ihtarları vermeleri çok iyi olmaya başladı aslında. Biraz pehlivanlar bundan sonraki dönemlerde daha dikkatli, daha güreşe girer diye düşünüyorum. Bakın burada Cengizhan Şimşek ya Furkan Durmuş Altın çok iyi bir yan, yan baş atmış ama devamını getirememiş. Ya zaten Cengizhan oradan kurtulayım derken muhtemelen kendini biraz hafif olsa sakatladı belini. İkinci turdayız. Ali Gürbüz, Feyzullah Aktürk mücadelesi geliyor. Ya burada anlamadım ben, devamında da takip edemedim. Orhan Okulu birkaç tane sert darbe aldı Hasan Cengiz'den. Ondan sonra galip geldi, sahayı, der, sahayı terk etti falan ama sonra ne oldu? Hasan Cengiz kırmızı mı yedi? Yoksa güreş devam etti de Orhan Okulu mu galip geldi? Tam bilemedim onu. Devamı nasıl geçti? Çünkü Orhan Okulu çok sinirlendi. Saha dışına çıkmıştı. Yusuf Can Zeybek de önceki senelerden hatırladığımız klasik yenişini yapıyor. Bir süre bu pozisyonda rakibini tutup rakibi iyice yorulduğunda yüklenip galip geliyor. Ya Yıldıray Pala sanırım rakibi. Ya da Seçkin Duman olabilir. Seçkin Duman sanırım. Ali İhsan Batmaz Yalçın Üncül'ü mağlup ediyor. Mustafa Batu Serdar Yıldırım. Serdar Yıldırım sezona çok fena bir giriş yaptı. Bir ara sakatlanmıştı. Kaldığı yerden yine devam edecek gibi Serdar Yıldırım çok yetenekli bir baş pehlivan. Teknik anlamda.
Biraz cüssesinin dezavantajını yaşıyor sadece. Kürşat Korkmaz burada Mehmet Yeşilyeşil'i yendim dediği anda Mehmet Yeşilyeşil iyi uzaklaştı. Kürşat Korkmaz da bitmiş, son bir dalış yapmış. Mehmet Yeşilyeşil altın almış ve puan almış. Ali Gürbüz Fe- Feyzullah Aktürk mücadelesi günün en iyi mücadelelerinden biriydi. Belki de iyisiydi. Feyzullah çok Ali Gürbüz'ün radarına girmeden bacağa dalıp Mehmet Yeşilyeşil'in yaptığı yeniş gibi bir yeniş yapmaya çalıştı sürekli. Kemerini yakan, Ali'nin kemerini yakan yeniş gibi. Orada Osman Kan galip geldi. Bu Ali İhsan Batmaz'ın yenişi. Burada da Mustafa Taş Süleyman Başar'ı mağlup ediyor. Serdar Yıldırım yenişi çok iyi bir yeniş yapmış puanlamada. Kürşat Korkmaz burada galip geldim dediği anda ya son gücünü kullanmış artık burada. Şurada bir dalış yaparak zaten Mehmet Yeşilyeşil'e puanı verdi. Yıldıray Akın da Okan Acar'a mağlup oldu. Okan Acar galip. Yıldıray Akın da çok düşüşe geçmiş pehlivanlardan. Bir ara bayağı bir Ali Gürbüz'le kapışıyordu. Ve günün en iyi mücadelesi Ali Gürbüz burada yakaladı. Bayağı da tartışmalı bir pozisyon var burada. Ali Gürbüz ısrarla bırakmadı. Bir daha kaçırmamak istemedi. Burada Feyzullah Aktürk puanı alayım. Ali Gürbüz de çok yani hazır değil. Ona rağmen iyi mücadele etti Feyzullah Aktürk'le. Kündeyi de attı ama künde geçmedi. Açıldı diye tartışmalar var da büyük oranda erkek açılmadığı yönünde zaten tam açılma olmamış gibi duruyor.
Ama ikisine de helal olsun. Çok iyi bir güreş oldu ya. Yani Kumluca'nın belki diğer bütün turlarındaki güreşleri bir tanesi hariç gölgede bıraktı. Feyzullah zaten Avrupa üçüncüsü olup geldi sanırım. Avrupa üçüncüsü önceden de Avrupa şampiyonluğu var. Feyzullah çok canlar yakacak gibi duruyor bu sene. Bakalım. Şöyle ben Feyzullah'tan şöyle bir sahne bekliyorum. Yusuf Can Zeybek'le şöyle çeyrek finalde falan ya da ikinci, üçüncü turlarda eşleşirse Ali Gürbüz'ün yaşadığı kaderi yaşayabilir Feyzullah, çünkü çok diri ve puanlamada inanılmaz tehlikeli yani. Normal süre için bir şey diyemeyeceğim ama normal sürede otuz dakika sürüyor. Genelde zaten Kırkpınar'da hep puanlamaya giderler bu müsabakalar. Üçüncü turdayız. Orhan Okulu yine rahat bir galibiyet almış. Mesela Orhan Okulu burada finale kadar güreşten izledim. Çok böyle keyif verici güreşleri yok. Ama bir Ali Gürbüz'ün, ne bileyim bir Osman Kan'ın, bir Serdar Yıldırım'ın yaptığı iki tur bence diğerlerinin yaptığı finale bedel gibi olmuş burada. Sağ altta İsmail Koç, Mustafa, Mustafa Doğan'a künde atayım derken kılçıklandı. Burada da Mustafa Taş sanırım Ali, Ali İhsan Batmaz'ı mağlup ediyor. Evet, burada İsmail Koç ayak sarmasından bir anda vazgeçiyor. Kündeye geçmiş. Yani göstere göstere kılçık yemiş diyebiliriz. Osman Kan, Serdar Yıldırım maçı arkadaşlar. Yani günün belki de yılın en iyi mücadelelerinden biri olarak anılacak bir mücadele. Ben bu kadar gittili geldili bir maç son zamanlarda hatırlamıyorum. Ya gerçekten ikisine de helal olsun. Bak Serdar Yıldırım bir dahaki görüntüde izleyeceğiz. İlk çift paça yakalıyor, çekiyor. Osman Kan oradan kurtuluyor. Derken Osman Kan galip geldi dediği noktada Çok acayip mücadele ya. Görüntülerle üzerinden konuşalım. Burada Yusuf Can Zeybek galip. Hamza Özkaradeniz'i mağlup ediyor. Ali Gürbüz, Mustafa Doğan Özkaya mücadelesi dördüncü tur mücadelesi. Başladığında üçüncü tur bitmemişti. Bakın. Serdar Yıldırım çift alıyor. Sonrasında Osman Kan kurtuluyor. Tam Osman Kan kazandım derken Serdar Yıldırım bu sefer kurtuluyor. Bakın çok ucundan. Buradan kalkıyor. Buradan kalkıyor. Çangal vuruyor. Bakın dış kazığı vuracak. Bakın. Osman Kan tam galibiyete doğru ilerliyorum derken ayağa kalkıyor. Çangalı vuruyor. Osman Kan yine buradan kurtuluyor. Vallahi çok iyi mücadeleydi ya. Şöyle bir bu, bu yavaş çekim ama böyle bir dakika civarında sürüyor bu mücadele. En sonunda artık Serdar Yıldırım altta kalıyor. Serdar Yıldırım aslında hak etmiş ama Osman Kan da inanılmaz dönmüş ya. Benim saydığım üç kez sınırdan döndü yani. Ama Serdar Yıldırım müthiş teknik ya. İşte biraz fiziki dezavantajı burada Osman Kan'ı galip yapmış yani. Serhat Balcı galip. Rakibi de bakayım Erkan Taş mı? Ali Gürbüz yine zor bir rakip seçmiş kendine. Bakın. Ya gerçekten Mustafa Doğan Özkaya ile güreşmek inanılmaz zor. Neredeyse de Ali Gürbüz'ü açık düşürüyormuş yani. Öyle bir patlayıcı kuvveti var. Esnekliği var. Ama işte her zaman onu başaramayınca da son gücünü kullanıp Ali Gürbüz'e yakalandığında da puanlamadan mağlup olmuş. Ali Gürbüz bile ciddi ciddi takdir etti. Kalk dedi. Bakın şurada inanılmaz yakalamış. Ali Gürbüz normalde sağ bacağını hep verir. Burada yani bir anda böyle Ali Gürbüz gibi dev bir cüsseyi adam sarsmış yani. Neredeyse açık düşürüyormuş yani. Kalçasının üzerine oturtmayı başarmış yani. Ama devamını getiremedi tabii. Ama yine de bu mücadele için helal olsun yani. Mustafa Doğan Özkaya her zaman hakkını veriyor bu işin. Ali Gürbüz de çok hazır değil. Bu iki turda zaten özellikle Feyzullah turunda bütün enerjisini sarf etti. Zaten yüz ifadesinden falan belli oluyor tam böyle. Çünkü genelde Kırkpınar odaklı hazırlanıyorlar. Yavaş yavaş form tutmak için. Burada da ayağında bir his, ağrı hissetti sanırım. Osman Kan da beraber çalıştığı çırağı.
Onun belki daha çok ihtiyacı var gibilerinden bıraktı diye düşünüyorum. Çok daha zorlamadı. Ee, sakatlık olarak da bir hafta güreşemiyor sanırım. O yüzden kurallar gereği yenilmek durumunda kaldı. Osman Kan Ali Gürbüz'ü mağlup etti. Ali Gürbüz iki tur yaptı ama sağlam üç tur yaptı. İkisinde gerçekten çok iyi güreşler yaptı. Rakipleri de bunu perçinledi yani. Rakiplerinin mücadelesi onu güzel yaptı gerçi de. Orhan Okulu Mustafa Taş. Hatırlayın geçen sene benzer pozisyonda Mustafa Taş son, son anda bir kontra yapmıştı. Burada başaramadı. Orhan Okulu çok iyi başladı. İlginç şekilde. Eski Orhan Okulu'dan izler veriyor o tempolu güreşine. O Ali Gürbüz Orhan Okulu rekabetinde gördüğümüz temposunda sanki. Bu sene farklı bir motivasyonla hazırlanmış belli yani. Ama ilerleyen dönemlerde ne olur bilemeyiz. Tabii bu Manavgat güreşlerinde biraz daha ortaya çıkar. Ama burada da çok önemli sinyaller verdi ya Orhan Okulu. Hazır olduğu belli yani. Ama biraz erken for tutmak da ne kadar iyidir. O da ayrı bir konu. Mehmet Yeşil Yeşil burada Yunus Emre Yaman'a mağlup oluyor. Yarı finaldeyiz. Orhan Okulu Yusufcan Zeybek'le güreşiyor. Yusufcan Zeybek de kendisi için iyi bir antrenman yaptı. Ya burada da çok, yani normalde çok direneceği bir pozisyonda çok da zorlamadı diyelim. Orhan Okulu galip geldi burada. Orhan Okulu'nun motivasyonu farklı çünkü kendi memleketinde Kumluca'da galip gelmek istiyor. Yusuf Can Zeybek için de çok önemli bir güreş değil. Ee, yarı finale ulaşmış. Kendi antrenmanını, kendi kürsüsünü yapmış. Çok da hedef bir güreş değil onun için. Osman Kan, Yunus Emre Yaman mücadelesi. Osman Kan da burada o anlamda galip geliyor. Yunus Emre Yaman da zorluyor. Geçen sene başa çıkmasına rağmen bu sene hep iki güreştir, hep kürsülerde, yani isim çeyrek final, yarı finallerde. Bakalım ile devamını getirebilecek mi?
Orhan Okulu Osman Kan mücadelesi. Osman Kan geçen hafta da final yapmışlardı Gazi Paşa'da. Orhan Okulu çok iyi bir keçi dikmesiyle yenmişti. Osman Kan da herhalde <laughs> benzer bir şey yaşamamış. Bu sefer yani ilginç bir şekilde e, final o kadar bekleyen insan yazık olmuş. E, üçüncü ihtarla bitiyor. Orhan Okulu, Osman Kan, Yusuf Can Zeybek ve Yunus Emre Yaman. E, kürsü bu şekilde. Ama özellikle Serdar Yıldırım Osman Kan mücadelesini izleyin derim. Kesinlikle çok karışık ve inanılmaz geldili gittili oldu. Ben çok beğenerek izledim bu bölümü. Şansıma da denk geldi. Açtığımda orası vardı. Ali Gürbüz Feyzullah Türk bölümü de çok iyiydi. Serdar Yıldırım'ın bir önceki turdaki Mustafa Batu'ylaydı sanırım. O güreş de iyiydi. Yani birkaç tane böyle güzel, çok güzel güreşler de oldu. Geçen hafta da Orhan Okulu Osman Kan finali iyi olmuştu. Osman Kan'ı çok iyi bir, yani jeneriklik bir galibiyet almıştı keçi dikmesiyle. Manavgat güreşleri yaklaşıyor. Mayıs, Mayıs ayında. İlk lig güreşleri. Orada biraz neler yaşanacağı hakkında fikir sahibi oluruz diye düşünüyorum. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Elimizdeki imkanlar dahilinde Özbekistan'dan herkese selamlar. Boş bulundukça böyle videolara devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.